Merhaba arkadaşlar, Çok Boyutlu Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kaptan Tsubasa Dream Team'de transfer videosu atıp analiz yapacağız. Uzun zamandır video atamıyordum çünkü e, çünkü ziyarete gitmiştim akrabalarıma. Bir aya, bir aya yakın video atamıyordum. Bugün çekmeye karar verdim döndüğüm gün. Bugün analiz yapacağız ve transfer atacağız. Biliyorsunuz dördüncü yıl kutlamaları hala devam ediyor. Club bize hediyeler vermeye devam ediyor. En son yetmiş D B vermişti. Ben onları biraz biriktirip yüz yirmi yaptım. Eğer stepli bir transfer varsa onu atacağız. Yoksa da e, Japon samurayları atacağız Matsuyama için. Önce gelen yeni oyuncuları analiz edelim. Sonra transfer videosuna geçeriz.
前よりさらにレベルアップした状態でフィールドに立つ。俺はライバルに追いつき、そして追い越す。
Evet, gördüğünüz gibi Misaki ve Diaz geldi. Önce notice kısmından bir şey anlatıp sonra analize geçeceğiz. Bundan sonra da transfer atacağız. Gördüğünüz gibi dün yetmiş D B vermişti. Üstüne bir de e, Tsubasa'nın doğum günü olduğu için otuz D B daha verdi. Yani Club bize yüz D B hediye etmiş oldu. O yüzden teşekkür ediyoruz. Ondan sonra gördüğünüz gibi işte yeni samuraylar geldi. Mini Dream Festival geldi. Dream Festival'de Kluivert ve Chester'ı remodel edip tekrar getirmişler. Yani çok da iyi değiller. Ben at-, atmayacağım şahsen. Jito geldi. Jito çok iyi. Mavi Japonlar için harika. Mavi Japon kuranlar atabilir. Diaz'a yeni bir röveşata geldi. Zaten onun animasyonunu görmüşsünüzdür. Çok iyi. Şimdi gelen kampanyalar bakalım. Kampanyaların beşinci kısmı bu. Muhtemelen altı da gelecek. Şöyle bakalım. Yeni bir yeni event geldi. Onu yapabilirsiniz. İki tane geldi. Birisi Aoi için, birisi de Tsubasa için. Günlük hediyelerde on beş gün boyunca her gün iki D B veriyor. Toplamda otuz D B alabilirsiniz oradan. Burada da burada da yeni bir event geldi işte. Buradan D B, Black Ball ya da işte itemler toplayabilirsiniz. Shop'a yeni teklifler geldi. Bu kadar. Bir de e, on yani ayın altısın pardon ayın yedisinde yeni bir ye-, yeni bir günlük hediye gelecek. Sanırım çoğunlukla ticket ve sadece ara sıra Dream Ball verecek. Yani onu şahsen sezdim. Şimdi yeni takımımıza bakalım. Takımın üstünde birkaç değişiklik yap-, yaptım denemez ama işte ufak değişiklikler yaptım.
Biliyorsunuz, pardon, transfer kısmına girdim. Biliyorsunuz ki Club bundan bir üç hafta önce bize bir ticket vermişti. Fest D C, ondan sonra debut ticketları, yani e, on tanesi S S R olarak geliyor, bir tanesini seçiyordunuz. İşte o hakkımı kullandıktan sonra birkaç tane de transfer atmıştım. İki tane yeni oyuncu aldım. Biri Super Fest Tsubasa. Biliyorsunuz Bot, Bond ve Hidden geldi. Pardon. Ondan sonra da Sano. Bu ikisini takıma ekledim. dört bir üç ikiye döndüm. D M'de sadece Kaltz vardı. Bugünkü hedefimiz Yeşil Matsuyama'yı çıkarıp Kaltz'ı defansı çektikten sonra Fest Akai ile değiştirmek. Çünkü Fest Akai'nin bondu bana uymuyor. Zaten kendisi biraz eski bir kart. Artık yani çok etkili olmuyor yeni forvetlere karşı. O yüzden Ishizaki ortaya çekmeyi düşünüyorum Blueno'nun yanına. Yani böyle. Gördüğünüz gibi yeni takımımız bu. Hala beşe yirmi iki, beşe yirmi üç buff'ları tamamlayamadık. Onların üzerinde uğraşıyoruz. Transferlere bakalım bir de. Biliyorsunuz Japon samuraylar ve non Japon samuraylar geldiğini zaten daha bundan bir iki dakika önce söyledim zaten. Ondan sonra işte Mini Dream Festival geldi. Jito. Ee, Brezilyalılar var. Belki bunları atabilirim. Bondlarına bakmadım bana uyuyor mu uymuyor mu diye. Şöyle bir daha bakalım. Aslında bir San, e, Natureza'ya bakayım. Çünkü benim biliyorsunuz Forvet'te Festival Espadas var. Onun yerine belki alına alabilirim. Bir bakmalıyım. Bond'u dört buçuk. Bunu kimle yapıyor? Natureza Santana ile. Aslında Bond'u e, Espadas'ınki kadar, Espadas da dört buçuk veriyor ama işte bende Santana olmadığı için maalesef bu adamı alamıyorum. Şeye bakayım bir de Radunga'ya, çünkü defansında Blueno var. Ama Blueno da beş düşürüp üç veriyor ya, o da çok iyi. Şu Radunga'ya bakalım. Radunga da dört buçuk veriyor ama işte Blueno sekiz verdiği için olmaz. Yani Brezilyalılardan bana bir şey çıkmaz arkadaşlar. Mixer hala devam ediyor. Az kaldı bitmesine. Bir tane Dream Pot varmış. Tekli onu atarız. İşte gerisi hep aynı. Önce şunu atalım da.
Çok da yani kafa dağıtmasın. Yani gördüğünüz gibi şu an işime, stepli transferlerde de işime yarayacak oyuncu yok. O yüzden o yüzden şey işte Japon samurayları atacağız Matsuyama için. Şöyle şunu hızlıca geçelim. Zaten oyuncu geldi yok. Hep Black Ball veriyor. Şöyle hemen geçelim. İki adım atacağız. Umarım buluruz Matsuyama'yı. İnşallah bulursak takıma monte ederiz. Tekli de varmış, onu da atalım. Hiç kalmasın istemiyorum. Eğer tekli gelmezse, yani iki adımda da gelmezse, biliyorsunuz yüz yirmi, ben onu yüz elliye tamamlayıp son adımı da atacağım. üç adıma bir adım bedava kampanyasında dört adım olacak. Pardon, biraz nefes nefese kaldım, heyecanlıyım. Şöyle hemen geçelim transferleri. Şunu da atalım ya. Kalsın istemiyorum. Zaten Goza'nın geldiği yok. Goza'yı istiyordum, gelmedi. Yani kaç kere onu attım, gelmedi hiç. Geleceği yok, o yüzden atalım. Goza'yı istiyordum ama artık istemiyorum. Çünkü Goza'yı biliyorsunuz metaya soktular. Canavar gibi oldu. Geçebilen yok. Şimdi transferlere geçelim. Eğer iki adımda Matsuyama'yı alırsak shop'tan Matsuyama'nın kayışını da alacağım. Ve bu sayede defansif yönde fulllemiş olacağız. Bir dakika ya, şunlara da bir bakayım ya. Eski Brezilyalılar. Şöyle. Aslında yok ya. Uyacak yok takıma. Şöyle şuradan hemen Matsuyama'yı almak için deneyeceğiz. Matsuyama sol tarafta olsun. Hadi o zaman. Ya Hakla Bismillah diyoruz, atıyoruz. İnşallah gelir Matsuyama, amin. Hadi bir iki tane ver ya. Hatta bir tane ver de o Matsuyama olsun lütfen ya. Bir iki tane falan ver. Club. O kadar D B verdin. Şimdi vermemezlik etme ya. Öf. Gelmiyor ya.
Şu ana menüye dönelim, bir daha atalım. Şu Matsuyama olsun hesabı. Hadi ya hak. Bismillah dedik attık. Hadi Matsuyama lütfen gel ya. Matsuyama lütfen gel. Lütfen. Lütfen Matsuyama lütfen. Gelmeyecek ya. Geldi. Bir şey geldi galiba. Evet geldi Matsuyama. Lütfen Matsuyama gel. Hadi ikinci. Hadi ya. Matsuyama ne olur ya. Matsuyama. Club gözünü seven Matsuyama'yı ver ya. Lütfen. Ya. Bu kim ya? Bu kim ya? Arkadaşlar bu kim ya? Eski göteyi verdi. Neyse o zaman takıma dönüp bir şey halledeceğim. Ondan sonra bir tane de mixer atalım. Bir şey halletmem gerekiyor, pardon. Mixer atalım bir tane. Bakalım oradan bir şey çıkar mı? Pardon. Sen gel. Şu yedeklerden festival show'yu alalım. O kadar kastığım festival show'yu aldık yedek, yedeklerden. Şimdi Mixer'a gidelim. Gördüğünüz gibi Matsuyama gelmedi. Ama ben şu yirmiyi elliye tamamlayıp video dışında bir tane daha atacağım, bir adım daha. İnşallah oradan gelir. Aslında iki adım olacak. Bir tane de bedava. İnşallah oradan gelir de Matsuyama. Yani kayışını alamayacağız. O sıkıntı. Ama o kadar da mühim değil. O kadar da mühim değil. Yani alsak yeter. Yani yirmi D B bir şekil biriktirip kayışını alırız.
Hadi sil.
な、何？
Evet. Geri dönelim. Bir tane mixer atacağız. İnşallah beşe yirmi iki, beşe yirmi üç bir tane kırmızı Japon gelir de. Oradan belki kurtarırız. Şöyle hemen. dört mü? Ne alaka? Bir şey diyeceğim. Neden dört bu? Neyse arkadaşlar, Mixer'ı videodan sonra atarım. Sizi bekletmek istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.